İşte sayın milletvekili, milletvekili zatı haliyle Ahmet Bey diye sesleniriz. Buraya baktığımızda kimliğiyle ona nasıl davranacağımızı düşünebiliriz. Peki bu kendisinin iyi insan veya kötü insan, yılan mı, gerçekten insan mertebesine erişmiş biri mi olduğu için bize bir bilgi vermekte yeterli midir? Değildir. İkinci bakacağımız şey o kişinin sıfatlarıdır. Çünkü kişi kendisini sıfatlarıyla belli eder. Birinci derecedeki sıfatlarımız nelerdir? Gözümüzdür, işitme duyumuzdur, konuştuğumuz kelamlarımızdır. Bir kişi kürsüye çıkar, gerçekten zatıyla beyefendi görünüyordur. Kelamıyla birlikte konuşmaya başlar, bizi etkiler. Dürüstlükten, kardeşlikten, bölünmenin kötü bir şey olduğundan bahsediyordur. Şöyle yapalım, böyle yapalım, ülkemiz bölünmesin diyordur. Aa deriz, ne kadar güzel. Hem zatıyla beyefendi, hem konuşmasıyla, kelamikliğiyle, kelamıyla, düşünceleriyle süper. Biz bunun peşinden gidelim deriz. Peki yeterli mi? Değil. Onun yine koyun mu, yılan mı, insan mı, tilki mi, hangi hayvan kılığında bize seslendiğini bilemeyiz. Peki üçüncü olarak bize bunu gösteren hangi halidir? Fiilleridir. Bir insan hayvanlardan farklı olarak fiilleri toplum içindeki yaşantısıyla bize o zatıyla, sıfatlarıyla gösterdiğini, gerçek olup olmadığını çok da güzel sergiler. Bir insanla yola çıkarsınız, bu iş ortaklığıdır. Bu dünürlüktür, eş seçimidir, e, herhangi bir arkadaşlıktır veya bir siyasi liderin yanında yer almak, karşısında yer almak, onunla yola çıkmak ya da toplumda yapmak istediklerinin yanında yardımcı olmak da seçim de sunabilir bize.